Bir mimari eser düşünün ki yapımına 19. yüzyılda başlanıp 21. yüzyılda hala bitirilememiş olsun. Barselona'nın en önemli sembollerinden birinden La Sagrada Familia, namı diğer bitmeyen kiliseden bahsediyorum. İspanyolca'da anlamı kutsal aile olan kilisenin uzun adı Templo Expiatorio de la Sagrada Familia, yani Kutsal Aile Tapınağı. Gelin Gaudi'nin onlarca eserinden en unutulmazına göz atalım. Spekülasyon yaratmak ve turist toplamak için özellikle bitirilmiyor inşası denilen yapının bilinmeyenlerine, hurafelerine, muhteşem özelliklerine yakından bakalım. Aslında yapılan plana göre bu eserin mimarı Antoni Gaudi olmayacaktı. Ancak ilk mimar ve kilise destekçileri arasında bir anlaşmazlık çıkınca projeye 1883 yılında Antoni Gaudi dahil oldu ve 1926'da bir tramvayın altında kalarak trajik bir şekilde hayatını kaybedinceye kadar hayatını buraya adadı. Ve o zamana kadar bazilikanın sadece %25'ini tamamlayabilmişti. Yani sadece bir kulesi ve apsis duvarlarından oluşan girişini. Müşterimin acelesi yok diyerek Tanrı'yı müşteri olarak gördüğünü ifade eden Gaudi buraya tüm mimari tecrübesini aktarmak istiyordu ve bu yüzden yapıyı tabiri caizse ilmek ilmek işliyordu. 43 yıl boyunca orada yattı kalktı, hatta stüdyosunu bile oraya taşıdı. Yapının tüm giderleri yapılan bağışlarla sağlandığından başta maddi olarak sıkıntı yaşandıysa da mimari deha tüm kişisel servetini bu eseri yapmak için kullanınca bazilikanın yapımı hız kazanmıştı. Öyle ki Gaudi şehirde yaptığı diğer eserlerin gelirini bile La Sagrada Familia'nın inşası için kullanıyordu. Ta ki ünlü mimarın vefatına kadar. 1926'da hayatını kaybeden Gaudi'nin ardından kilisenin yapımı için fon bulunamadı. Üstüne bir de iç savaş çıktı. Bu etmenler inşayı yavaşlatsa da durdurmamıştı. Ancak 2. Dünya Savaşı'nın başlaması kepenk kapattırdı. Kutsal Aile Tapınağı'nın tamamlanabilmesi için uzunca bir zaman beklemeleri gerekiyordu. Ancak bu süreçte Gaudi'nin orijinal çizimleri ve modellerin büyük bir kısmı da hasar görmüştü. Savaş bitip ortalık durulunca inşasına devam edilmek istendiyse de bu pek mümkün değildi. Gaudi'nin planları heba olunca devamı ancak ondan geriye kalan planların yorumlanmasıyla mümkündü. Fakat bu da çok kolay olmayacaktı. Üstelik eşsiz mimarın yaptığı ilk parçalarda üzerinden çok zaman geçtiği için tahrip olmuştu ve onların da restore edilmesi gerekiyordu.
Sanki yüce bir güç burayı en layıkıyla yapan olmayacaksa kimse de yapmasın demişti. Zaten aslında Gaudi ölünce görüşler de böyle ikiye ayrıldı. Toplumun yarısı inşaat tamamlansın derken yarısı da böylece kalsın, bir şey yapılmasın diyordu. Çünkü birçok kişi Gaudi'nin mimari dehasına ulaşılamayacağının, yapının mimari üslup ve tasarımının yakalanmayacağının da farkındaydı. Gaudi taş kullanmak istiyordu ama tamamlama projesinde betonun kullanılması saygısızlık olarak görüldü. Salvador Dali, projeyi sanatçısı olmadan devam ettirmeyi düşünmek bir ihanettir. Bırakın kentin ortasında çürüyen bir diş gibi kalsın diyerek tarafını belli etmişti. Ona karşı çıkanlarsa bir binaya resim muamelesi yapılmaz tezini savunuyordu. Gün sonunda kazanan inşası devam etsin diyenler oldu. 1979'dan bu yana Mark Burry kentin ortasında devasa bir heykel olarak tanımladığı kilisenin baş mimarı olarak çalışıyor ve usta Gaudi'nin hayallerini gerçekleştirmek için tüm gücünü ekibiyle birlikte buraya yatırıyor. Gelelim bu eşi benzeri bulunmayan yapının özelliklerine. La Sagrada Familia'nın uzunlukları 125 ile 170 metre arasında değişen 4 kulesi var ki bu kulelerin tasarımında 172 metrelik şehrin en yüksek noktasını geçmemeye özen göstermiş Gaudi. Doğa benim öğretmenimdir diyen sanatçı eserinin her bir noktasında tam olarak doğanın yansımasını inşa etmiş. Öyle ki kiliseye baktığınızda gördüğünüz bu 4 devasa kule sahilde avucunuzda tutup saldığımız ıslak kumdan kalelere benziyor. Sadece doğaya değil, dini göndermelere de her bir detayında yer vermiş. En yüksek kilise kulesi İsa'yı, ondan biraz daha kısa olan kule ise Meryem'i temsil ediyor. 18 çan kulesinin 12'si havarileri, 4'ü ise 4 İncil'i simgeliyor. Bazilikanın içinde hiçbir duvar dik, hiçbir kolon düz değil. Kaosun içinde bir estetik olarak kolonlar dallanıp budaklanan ağaçlar şeklinde tasarlanmış. Yapının içine girince ormanda dolaşma hissi uyandırıyor. İçinde salyangoz kabuğu şeklinde yapılan sarmal merdivenler var. Bununla en tepeye çıkıp eşsiz Barcelona manzarasını izleyebiliyor ziyaretçiler. La Sagrada Familia doğu, batı ve güney olmak üzere 3 cepheden oluşuyor ve her biri içinde farklı gizemler, farklı bakış açıları, farklı teknikler barındırıyor. Doğu, Gaudi'nin imzasının en belirgin hissedildiği İsa'nın doğumuna adanan Nativity, yani doğuş cephesi. Burada çeşitli çiçekler, hayvanlar, meyveler ve insan figürleri bir arada. Sağ tarafta inancı, sol tarafta umudu, ortada merhameti simgeleyen üç kapı var. Gaudi burayı bu kadar detaylı ve incelikli tasarlayınca yapımına da ilk olarak buradan başlamış. Zira yapımının tamamlanmasını göremeyeceğinden korkmuş. Batı'da ise İsa'nın çarmıha gerilişini simgeleyen Passion, yani tutku cephesi var. Burası aynı zamanda Çile cephesi olarak da adlandırılıyor. Doğuya göre oldukça sade bir tasarıma sahip olan bu cephenin inşaatına 1954'te başlandı Ve günümüzde kiliseye girişler buradan yapılıyor. İsa'nın tutkusuna, çarmıha gerilişinde çektiği acılara ithafta bulunulan bu cephede daha sert ve köşeli formlar kullanılmış. Son cephe olan güney cephesinin adı ise ihtişam anlamını taşıyan Glory cephesi. Tanrı'ya giden yolu temsil ediyor. Burada putlar, şeytanlar, kötülükler ve günahları simgeleyen figürler ve bunların üstünde yukarıya yükseliş ve cenneti simgeleyen semboller var. Gaudi'nin 1926'da hazırladığı bir modelden faydalanarak yapılan tamamlama çalışması 2002'de başladı ve inşasına hala devam ediliyor. Güney cephesi yapının en büyük ve etkili cephesi aynı zamanda. Hayatının son dönemini buraya adayan Gaudi'nin naaşı ise kilisenin mahzen bölümünde. George Orwell'ın dünyanın en çirkin binalarından biri dediği eser inşaatı bitmemesine rağmen UNESCO Dünya Mirasları listesine alındı. Günümüz teknolojisiyle inşaat süreci daha da hızlansa da inşaata hala günde 600 kişi çalışıyor ve kilise günde 10 binden fazla ziyaretçiyi ağırlıyor. Bilerek bitirilmiyor dense de Gaudi'nin karmaşık mimari tarzının yansıtıldığı La Sagrada Familia'nın 2026'da, yani Gaudi'nin 100. ölüm yıl dönümünde bitirileceği açıklandı. Mimarının ölümünden sonra 100 yıl boyunca bitirilemeyişi bile aslında Antoni Gaudi'nin harika mimari dehasının bir kanıtı niteliğinde. Ve bu kanıt George Orwell ya da Salvador Dali gibi diğer sanatçıları da haksız çıkarıyor.